Bayrağı indirsen de.
Video alma arkadaşım. Video alma.
Ben iş arkadaşımı videoya alabilirim. He?
Sen bizi çekemezsin.
Seni çekmiyorum ki, ben bu tarafa alıyorum.
Ya rahat ol.
Seni mi alıyorum ben?
Şuna bak.
Öyle video alamazsın.
Haksızlık yapıyorsun şu anda. Siz yapıyorsunuz ya belli yaptın. Türk bayrağına hakaret ediyorsunuz şu anda. Bayrağı indiriyorsun. Öyle bak, bak bakayım burada ne var?
Sen burada çıkmışsın gazetede provokatör.
Toplayın ya. Aynen. Müsaade etmiyorlar.
Şu anda bayrağı indiriyorsun. Türk bayrağını. Esas yapan belli. Doğru mu abi? Bunu Allah için söyle şimdi.
Ben abi o bayrağı indirmek
Doğru.
Ben verdim bir bayrak.
Doğru söylüyorsun abi. Haklısın. Bir bayrağı indirdik oldu.
Şey bak, orada İzmit Belediyesi koyuyorsun.
Şu anda buraya Büyükşehir ve
Sen bile gel, gel seni götüreyim abim. Gel seni götüreyim.
Abi bak sen senin orada video alırken arkadaş bizi çekiyor.
Nerede bayrak var?
Provokatörlük yapıyorsun.
Nasıl şeyler? Tamam mı? Gel.
Evet, tamam, buraya zaten bayrak asılacak, başka bayrak asılacak. Sonuçta o bayrak bu bayrak hepsinde şey var yani.
Bir daha uğraşma.